Herkese merhaba. İçinde yaşadığımız bu karmaşık, sürekli değişen sosyal dünyayı anlamlandırmak bazen ne kadar zor olabiliyor, değil mi? İşte bugün bu devasa yapıyı incelemek için kullandığımız iki temel merceği, yani iki temel bakış açısını ele alacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, asıl soru bu. Toplumu anlamak için yola çıktığınızda ilk önce doğru soruyu sormanız lazım. Nereden başlamalıyız? Sosyal bilimciler de yıllarca bunu düşünmüşler ve farklı bakış açıları geliştirmişler. Bu, Znayte adeta doğru gözlüğü takmaya benziyor. Ve bu bahsettiğimiz gözlüklere bilim dünyasında paradigma diyoruz. Paradigma, en basit haliyle sosyal gerçekliğe hangi pencereden baktığımızı belirleyen bir çerçeve. Ve şunu unutmayın, seçtiğiniz paradigma, yani taktığınız gözlük, neyi önemli bulacağınızı ve onu nasıl araştıracağınızı kökünden değiştiriyor. İlk paradigmamız pozitivizm. Bunu topluma bir teleskopla bakmak gibi düşünebilirsiniz. Yani uzaktan büyük resmi, genel kalıpları ve geniş yapıları görmeye çalışıyoruz. Detaylardan çok genel kurallarla ilgileniyoruz. Pozitivizmin kalbine indiğimizde karşımıza bilimsel olma takıntısı çıkıyor diyebiliriz. Pozitivistler için her şey ölçülebilir, nesnel ve sayısal olmalı. Duygular, yorumlar, bunlar işi karıştırır. Amaçları ne peki? Tıpkı fizik veya kimya gibi toplumun da genel geçer, evrensel kanunlarını bulmak. İşte bu yaklaşımı sosyolojiye getiren en önemli isimlerden biri de Emil Durkheim. Onun en büyük hayali sosyolojiyi saygın bir bilim dalı haline getirmekti. Düşünsenize, bunu kanıtlamak için intihar gibi son derece kişisel bir konuyu ele alıyor. Ama bunu bireysel trajediler olarak değil, ölçülebilir oranlara sahip bir sosyal olgu olarak inceliyor. Böylece toplumun da kendine has yasaları olduğunu göstermeye çalışıyor. Yani özetle pozitivizm için en kritik nokta şu. Elinizdeki veriyi ölçebiliyor musunuz? Sayılara döküp hipotezleri test edebiliyor musunuz? Cevabınız hayırsa o iddia bilimsel sayılmaz. Her şey sayısal kanıtlara dayanmalı. Peki ya teleskobun göremediği o küçük ama çok önemli detaylar ne olacak? İşte tam da bu noktada ikinci paradigmamız devreye giriyor, yorumlayıcılık. Bu da topluma bir büyüteçle bakmak gibi. Yakınlaşır, detayları, bireysel anlamları ve insanların ne düşündüğünü inceler. İşte bu slide aradaki o devasa farkı çok net gösteriyor. Yorumlayıcılar adeta şöyle der. Bir saniye, insanlar cansız atomlar değil ki. Onların duyguları, inançları, kendilerine özgü yorumları var. Bu yüzden amaç genel kanunlar bulmak değil, insanların davranışlarına yükledikleri o derin anlamları çözmektir. Yorumlayıcılar için ölçülecek tek bir nesnel gerçeklik diye bir şey yok. Gerçeklik bizlerin, yani toplumun, olaylara ve nesnelere yüklediği anlamlarla inşa edilir. Mesela para. Aslında sadece bir kağıt parçası değil mi? Ama ona o değeri veren bizim ortak inancımız. İşte buna sosyal inşa diyoruz. Filozof Dilthey'in bu sözü yorumlayıcı yaklaşımın ruhunu o kadar güzel yakalıyor ki, Dilthey diyor ki, insanı inceleyen bilimler doğa bilimlerinden farklı yöntemler kullanmalı. Ona göre anlamak, başkasının yerine kendini koymak, yani empati kurmak ve dünyayı bir anlığına onun gözünden görmeye çalışmaktır.
Bu, sayılardan çok daha fazlasını gerektiren derin bir süreç. Dolayısıyla burada kilit nokta ölçmek değil, anlamlandırmak. Bir davranışın neden yapıldığı, o davranışın ne sıklıkla yapıldığından çok daha önemli bir hale geliyor. Odak noktası tamamen değişiyor anlayacağınız. Şimdi gelin bu iki farklı merciği, yani teleskobu ve büyüteci şöyle bir yan yana koyalım ve temel farklarını daha da net bir şekilde görelim. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, bilimin amacına bir bakalım. Pozitivizm, genel kurallar ararken yorumlayıcılık durumu ve o duruma özgü göreliliği anlamaya çalışıyor. Hakikat algısı ise tam bir zıtlık. Pozitivizmde tek bir gerçek varken yorumlayıcılıkta gerçeklik kişiye ve kültüre göre değişebiliyor. E haliyle yöntemleri de buna göre şekilleniyor. Biri sayılarla çalışıyor, diğeri ise yorumlarla, anlamlarla. Peki bu teorik farklar pratikte ne anlama geliyor? İşte size harika bir örnek. Pozitivist bir araştırmacı net, ölçülebilir bir soru sorar. Ortalama öğrenci borcu ne kadar? Cevabı nettir. Ama yorumlayıcı bir araştırmacı o borcun yarattığı deneyimi anlamaya çalışır. İnsanlar bu dünyayı nasıl görüyor, nasıl anlamlandırıyor? İki soru da son derece geçerli ama bizi bambaşka dünyalara götürüyorlar. Ve işte bu genelleme konusundaki en kritik ayrım noktası. Pozitivizm bir örneklemden yola çıkarak bütün toplum için geçerli bir yasa bulma peşindedir. Yorumlayıcılık ise hayır der, her durum, her kültür kendine özgüdür ve o eşsizliğiyle derinlemesine incelenmelidir. Peki bunca farklılıktan sonra akla şu soru geliyor, hangi mercek doğru? Aslında bu yanlış bir soru. Mesele hangisinin doğru olduğu değil, hangi iş için hangi aletin gerektiği. Tıpkı bir alet çantası gibi. Yorumlayıcı bakış açısının bize hatırlattığı en önemli şey belki de bu. Sosyal dünyada genellikle tek bir mutlak doğru yoktur. Bir olayı tam olarak kavramak istiyorsak ona farklı pencerelerden, farklı açılardan bakmamız gerekir. Çoğulcu bir perspektif şart. Gerçek bir anlayışa ulaşmak için yorumlayıcı yaklaşım bize üç tane anahtar sunuyor. Birincisi, konuştuğunuz kişiyi ve onun geçmişini bilmek. İkincisi, içinde yaşadığı kültürü tanımak ve üçüncüsü, o anki etkileşimin gerçekleştiği bağlamı anlamak. Bu üçü olmadan yapacağımız yorumlar her zaman eksik kalır. Ve işte her şeyin özeti bu kelimede saklı: bağlam. Bağlam sihirli kelimedir. Bir sözün ya da bir davranışın anlamı tek başına havada asılı durmaz. O anlam ancak içinde söylendiği veya yapıldığı bağlamla birleştiğinde ortaya çıkar ve gerçek değerini bulur. Öyleyse tüm bu anlattıklarımızdan akılda kalması gereken en önemli şey şu. Modern sosyoloji bu iki yaklaşımı birbirinin düşmanı olarak görmüyor. Aksine birbirini tamamlayan harika araçlar olarak görüyor. Düşünün, bir araştırmacı pozitivist bir yöntemle, yani anketlerle bir bölgedeki suç oranlarının arttığını istatistiksel olarak ortaya koyabilir. Bu, teleskopla bakıp ne olduğunu görmektir. Ama bu sayılar bize işin nedenini söylemez. İşte o zaman yorumlayıcı bir araştırmacı büyüteciyle devreye girer. O bölgedeki insanlarla derinlemesine mülakatlar yapar, onların korkularını, umutlarını, suça iten sosyal dinamikleri anlamaya çalışır.
Yani biri bize resmin tamamını çizerken diğeri o resme ruhunu ve anlamını veriyor. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Şimdi sıra sizde. Şöyle bir düşünün. Gündelik hayatınızda etrafınızdaki olayları ve insanları anlamaya çalışırken siz daha çok bir teleskopla mı bakıyorsunuz yoksa bir büyüteç mi kullanıyorsunuz? Bu soru üzerine düşünürken bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.